A K P'nin iktidarda olduğu yirmi iki yılda toplamda yirmi dört facia yaşandı. Bu facialarda elli dört bin yedi yüz seksen kişi, yanlış duymadınız, elli dört bin yedi yüz seksen kişi hayatını kaybetti. Ama hiç bir kimse istifa etmedi. Birkaç örnek vermek istiyorum. iki bin üç Bingöl depremi yüz yetmiş altı ölü. iki bin dört Pamukova tren kazası kırk bir ölü. iki bin sekiz Kütahya tren kazası dokuz ölü. iki bin sekiz Davutpaşa patlaması yirmi bir ölü. iki bin dokuz Marmara Ayamama sel felaketi otuz bir ölü. iki bin on Karadon maden kazası otuz ölü. iki bin on bir Van depremi altı yüz kırk dört ölü. iki bin on dört Soma maden faciası üç yüz bir ölü. iki bin on dört Ermenek maden kazası on iki ölü. iki bin on altı Aladağ öğrenci yurdu yangını on iki ölü. iki bin on altı Şirvan maden kazası on iki ölü. iki bin on sekiz Çorlu tren kazası yirmi beş ölü. iki bin on sekiz Ankara tren kazası dokuz ölü. iki bin yirmi İzmir depremi yüz on yedi ölü. iki bin yirmi Elazığ depremi kırk bir ölü. iki bin yirmi bir Akdeniz orman yangınları sekiz ölü. iki bin yirmi bir Batı Karadeniz sel felaketi doksan yedi ölü. iki bin yirmi iki Amasra maden ocağında patlama kırk iki ölü. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremleri elli üç bin ölü. iki bin yirmi üç Adıyaman ve Şanlıurfa sel felaketi yirmi bir ölü. iki bin yirmi dört İliç maden kazası dokuz ölü. iki bin yirmi dört Beşiktaş Gece Kulübü tadilat yangını yirmi dokuz ölü. iki bin yirmi dört Balıkesir Mühimmat Fabrikası'ndaki patlama on bir ölü. iki bin yirmi beş Kartalkaya Otel yangını yetmiş dokuz ölü. Peki bu kadar ölen vatandaşlarımızın bu ölümlerinden sorumlu hiçbir bürokrat, hiçbir bakan yok mu? Demek ki yokmuş. Kimse istifa etmedi. İşte adaletin olmadığı buradan belli. Lütfen artık elinizi vicdanınıza koyunuz. Türkiye'de adaleti kim olursa olsun artık işlemesi için gereken neyse yapın. Bu kadar adaletsizlik gerçekten çok ayıp, çok günah, çok vicdansız.